yirmi yedi Kasım Perşembe günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Fenerbahçe Ferencvaros maçı. Hemen şunu hatırlatayım arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızda hem Spor Toto'da hem de İddaa'da elimizden geldiğince her türlü tahmini, bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Spor Toto'da haftanın beş günü kanalımızda Spor Toto yayınları olurken İddaa'da da her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak paylaşıyoruz. Bir de hafta sonu yüksek oranlı bir kupon paylaşımımız oluyor. Ee, şunu da hemen söyleyeyim. Vermiş olduğumuz tahminler hem İddaa'da hem de Spor Toto'da kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi düşüncelerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Ya birkaç kişiye bir faydası, bir artısı dokunursa ne mutlu bize arkadaşlar. Tamamıyla hedefimiz bu yönde. Şimdi günün tek maç tahminine bakacak olursak Fenerbahçe Ferencvaros maçı. Biliyorsunuz hafta sonunda derbi maçı var. Pazartesi günü Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Fenerbahçe bu dönemde oldukça moralli. Hafta sonunda da Galatasaray yenerse ligde uzun bir aradan sonra ligde e, liderliğe oturacak. Yani e, akıllar bence biraz da o maçta olabilir. Bu maçta hatta bir iki tane as oyuncusunu da dinlendirebilir. Fenerbahçe'nin maçı kazanacağını düşünüyorum ama deplasman takımı da Fenerbahçe'ye karşı bence gol bulacaktır. Bir de Fenerbahçe hala savunmada çok güven vermiyor. Bir şekilde kalesinde gol görmeyi başarıyorlar. Bu dönemde hücumda çok etkililer. E, ilk tercihim iki takımın da atacağı goller. E, maçın iki takımın atacağı gollerle beraber iki buçuk gol üstüne gideceğini de düşünüyorum. Dediğim gibi Fenerbahçe'de bu maçta akıllar Galatasaray maçında olacaktır. Günün tek maç tahmini Fenerbahçe Ferencvaros karşılıklı gol var. Kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.